Evet, geldik oğlaklara. Dokuzuncu ev teması.
Oğlaklar, evet. Onların dokuzuncu evde. <chuckles> Çok cazibeli bir alanda.
<laughs>
<chuckles> Cazibeleri artacak.
Süpermiş.
Ticarette de kullanabilirler tabii o.
Özellikle sosyal medya işi yapıyorlarsa e, ya da ticaret yapıyorlarsa e, kendilerini daha çok gösterecekler ve çoğu kişi tarafından da talep edilen e, bir duruma gelecekler diyebiliriz.
Evet, orada çok. Evet. O katı formları biraz daha böyle yumuşayacak yani. Daha çekici bir hale gelecek oğlaklar.
Hı hı.
Ee, tabii, e, evet.
Herkese de güzel görünecek. Özellikle de yengeçlere. <laughs> Sosyal medya işi de buna dahil.
Böyle eşleşmeler yaşanabilir.
Hı hı. Ya da sınır ötesi ticaret yapanlar, uluslararası ilişkiler e, hiç fark etmez.
Hı, evet.
Yani bu tarz e, yüksek hedefler, süper güçler, büyük firmalarda çalışanlar yine öyle. E, oğlak yükselense cazibesi artıyor.
Zaten parayla da araları iyi olduğu için bu cazibe onların e, ticarette ya da paradan para kazanma konularında da işlerine yarayacaktır yani. Bu artan cazibeyi paraya çevirebilirler.
Hı hı.
Oğlakların kafası ona çalışıyor.
Aynen.
O, orada kullanırlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle.